Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mangal tadında fırında kanat tarifiyle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarife öncelikle etin sosunu hazırlamakla başlıyorum. iki yemek kaşığı yoğurdu uygun bir kasenin içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası boşaltıyorum. Baharat olarak sizler sevdiğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Ben tuz, pul biber, karabiber, kekik ve kimyon kullandım. Ardından bir diş sarımsağı da sosun içerisine ekliyorum. Göz kararı olarak da sıvı yağını ekleyebilirsiniz. Ben yarım çay bardağı olarak kullandım. Miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak bir çay kaşığı balı da sosun içerisine ekledim. Bal kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet katıyor. Etin çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Sosu bir güzel karıştırıyorum. Sosu hazırladıktan sonra kanatların her iki tarafına da bıçakla çizikler attım. İçinin daha da iyi pişmesi için. Hazırlamış olduğum sosu etin üzerine döküyorum. Elime eldivenimi geçirip etin her tarafını sosluyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerim, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. O güzel ve değerli yorumlarınızı her zaman görmek istiyorum. Videolarımı sevdiklerinizle de paylaşıp bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ben bu tarifimde toplamda bir kilo kanat, yarım kilo da but kullandım. Etimin her yerini bu şekilde sosladım. Leğenimin üzerini temiz bir poşetle kapatıp buzdolabında etimi bir saat kadar dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda dinlenmiş olan etimi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine sırasıyla diziyorum.
Etinizin üzerine dilediğiniz sebzeleri de dizebilirsiniz. Ben domates, soğan ve yeşil biber tercih ettim. Bu arada fırınımın ısısını iki yüz dereceye ayarladım. Etimi yaklaşık olarak bir saat fırında pişiriyorum. Bir saatin sonunda kanatlarımı fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Lezzetli ve pratik tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi size daha da yakından göstermek istiyorum. Oldukça ekonomik ve pratik olan bu tarifi evimde yapmış olduğum gibi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Biz çok beğendik. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Ben tarifimin yanına pirinç pilavı hazırladım. Pirinç pilavı ve salata bu tarifin yanına çok yakışıyor. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizler tarifimin güzelliğini seyrederken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.